Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın. Rüyada ölmüş eşinin yüzük vermesi görmek çaresiz durumlarda kalacağına, umutlarının boşa çıkmayacağına, yeniden sulh ortamının sağlanacağına, hastalıklarının düzeleceğine, atılan adımların az miktar kazanç sağlayacağına ve hayırlı bir kısmetle evlilik yolunda adım atılacağına ancak devamının bir türlü gelmeyeceğine, kendisini çok iyi yerlere getirecek bazı çalışmalar gerçekleştireceğine, huzurdan ve zenginlikten yana daha çok nasipleneceğine tabir olur. Ayrıca rüyada ölmüş eşinin yüzük vermesi görmek bu yüzden uzun bir süre boyunca insanlardan uzak duracağına, yeni bir hayat kurulacağına, para, aşırı sevinçten ne yaptığını bilemez hale geleceğine, kendini çok daha işe yarar hissetmek için uğraşacağına, bunun için çok kısa bir süre kaldığına yorumlanır. Dini olarak rüyada ölmüş eşinin yüzük vermesi görmek uzun zamandan beri askıda kalmış olan bir işin nihayete erdirileceğine, kafa olarak daha rahat edileceğine, aldığı dualarla işlerinin de yolunda gideceğine, kalbini kıran insanlardan uzaklaşacağına, işlerde aksilikler yaşanacağına, zor bir işe girileceğine, aile içindeki sıkıntıların, moralsiz ve düşünceli olacağına delalet eder. Psikolojik olarak rüyada ölmüş eşinin yüzük vermesi görmek sevdiği ve değer verdiği bir işte üst sıralara çıkarak çok dikkat çekici işlere imza atacağına, tartışmalarla ve aksiliklerle uğraşılan bir dönem geçirileceğine ve anne babanın sağlık sorunları yüzünden üzüntü duyulacağına, rahatsızlık veren durumları ortadan kaldırılacağına, yaşamın tadını çıkarmak için eşsiz imkanlar elde edeceğine, ancak hemen ardından büyük bir atılım yapılarak çok iyi bir iş hayatına sahip olunacağına, kısa süre içinde büyük atılımlar yapacağına, çok kolay bir hayatı olacağına yorumlanır. Lütfen videoyu ve kanalı beğenip takip etmeyi unutmayın.